Ay bey, ben bir kahvaltı falan hazırlayayım da sen de bu Salih oğlumuzu uyandır da güzel güzel ailecek kahvaltı yapalım, olur mu?
Tamam hanım tamam. Sen hadi git çabuk kahvaltı hazırla, ben de çocuğa bak.
Tamam.
Salih. Salih. Oğluşum.
Baba?
Oy şu tipin tatlılığa bak. Güzel oğlum benim. Nasılsın bakayım?
İyiyim baba. Günaydın.
Günaydın tatlı oğlum. Bak yeni evimizde, huzurlu yuvamızda ne kadar mutluyuz değil mi?
Evet baba. Çok güzel.
Aynen oğlum. Şöyle kapını da kapatalım güzelce. Şimdi anne kahvaltı hazırlasın.
Baba.
Sen de gel şöyle otur bakayım.
Baba. Çişim var çişim.
Çişin mi var?
Ha, evet.
Tamam tamam. İşte aramızda kalsın.
Tamam baba. Ay.
Gel.
Bey çocuğun üstünü ıslatmadan yaptır.
Ha. Çiş.
Tamam oğlum kapatıyorum, sen çıkarsın.
Tamam baba. Çiş. Oh.
Buradayım, bitti de.
Bitti. Bitti baba bitti.
Ya yine kokutmuşum buraları oğlum ya.
<laughs> Baba ya. Baba.
Bak anne burada.
Aa, günaydın anne.
Günaydın oğlum. Var ya sizin için böyle çok güzel yumurtalı böyle mamalar yaptım. Salatalar yaptım. Bir sürü bir şey yaptım.
Aa,
Süpersin hanım. Oğlum seni şöyle bırakıyorum.
tamam baba.
Hanım çocuğa verirsin, önce o yesin de. Ben salata alacağım, biraz kilo almışım.
Tamam. Tamam. Şöyle tabağı önce oraya bırakayım.
Oğlum istiyor musun?
Olur baba.
Sana da yapayım mı salata?
Olur olur. Ben
Al bakayım. O zaman sen bunu ye. Ben kendime yenisini alırım.
tamam. Tamam baba.
Hanım ne yapacaksın bugün?
Anne.
Ay kahvaltıdan sonra işe gitmem gerekiyor bey ya. Oğluşla da sen ilgilen, olur mu?
Tabii ki hanım. Ben şöyle oh salata yiyeyim.
Baba ben de yiyorum.
Oğlum salata yediğin zaman böyle fit olursun, tamam mı?
<laughs> Senin gibi mi baba?
<chuckles>
Yani işte ben de yeni başladım oğlum, dalga geçme benimle. Hadi ye ye güzelce ye yemeğini.
<laughs> Tamam baba.
Benim şakacı oğlum, benim şakacı oğlum.
Nyam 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 nyam.
Hanım
Nyam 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 nyam.
Efendim bey.
ya bugün şey falan mı yapsak, bir şehirde turlasak mı ya, şöyle bir yemek falan, bir dondurma. Hep evdeyiz ya, tıkıldık kaldık.
Ay çok güzel olur ya. Hep işe gidiyorum, işe gidiyorum. Artık ben de sıkıldım vallahi bey ya. Çok iyi olur, çok iyi.
Değil mi hanım?
Nyam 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 nyam.
Oğlum sen ister misin?
Neyi baba? Nyam nyam.
Şehirde diyorum gezelim mi?
Olur, gezeriz.
Anam, Salih oğlum, gezelim birazcık oğlum.
<laughs> Oley.
<chuckles>
Oley baba gezeriz.
Hanım ben bir geliyorum hemen.
Tamam. Nereye gidiyorsun?
Anne ben bir tane daha yiyeceğim, bir tane daha. Bir tane daha ver anne.
Ha, oğlum ye ye bak bu sucuklu yumurtayı senin için yaptım ya.
Heh.
Ye ye afiyet olsun.
Nom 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 nom. Nom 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 nom.
Oğlum, minik oğlumun saçları da uzadı artık ya. Ay kuzum ya.
<laughs>
Artık Keloğlan olmayacaksın. Bak uzadı saçların daha güzel oldu ama iyi ki kestirdik. Bak daha cici oldun, daha tatlı oldun. Ay tatlım benim ya. <chuckles>
Evet anne.
Evet. Hanım.
Efendim bey?
Ya diyorum hadi çıkalım da gidelim diyorum ya. Niye eve takıldık kaldık, ben sıkıldım evden ya.
Ay tamam tamam oğluşumla öyle konuşuyorduk, seviyordum ben onu. Ay gel oğluşum gel.
Ay bir telefon geldi, bir dakika. <clears throat>
Ah, telefon mu?
Allah. Ne
Alo.
Allah Allah.
Ha? Ay, akşam evet.
yapıyor bu acaba oğluş bu baba ne yapıyor, ne yapıyor?
Tamam akşama kadar halledin.
Bilmiyorum ki. Anne.
Tamam.
Efendim?
Anne.
Efendim?
Televizyon mu seyretsek biraz? Ha, ha.
Ay olur. Ya bey, şimdi hava birazcık soğuk ya. Çocuğu bu havada çıkarmayalım. Biraz televizyon falan izleyelim de sonra çıkarız olmaz mı?
İyi peki hanım, sen bilirsin. Nasıl istiyorsan öyle olsun.
Oğluş otur sen. Ben de şu televizyonu açayım.
Tamam anne. Hadi aç anne.
Heh, açtım. Birazcık da şunu yakayım, evimiz ısınsın biraz şöminenin karşısında böyle ailecek televizyon izleyelim.
Oh.
Hanım sen bir al da iki gitar tıngırdat ya, biz sesini duyaydık. Özledik.
Ay bey ya. <chuckles> Utandım şimdi çalamam ya.
Hadi anne, hadi.
Ay tamam tamam oğlum seni kırmayayım da çalayım hadi.
Baba baba.
Şu televizyonu kapatayım da şöyle.
Efendim oğlum.
Bak bak şimdi bak.
He.
Oo.
Vay vay vay, annen ne güzel çalıyor, görüyorsun değil mi Salih?
Evet baba.
<chuckles>
Vay.
Tebrikler hanım, harika gidiyorsun.
Ay teşekkür ederim ya. Utandım vallahi. <chuckles>
Yok canım estağfurullah, öyle şey olur mu ya?
<laughs>
Biz severek dinliyoruz seni.
Ya teşekkür ederim, teşekkür ederim benim canım ailem ya. Hadi oturun televizyondan bir şeyler açayım da izleyelim böyle.
Ben bir tane de şöyle porsiyon salata alayım da tam doyurmadı çünkü beni.
Tamam. Salih bak hadi bak uçan at, unicorn çok tatlı. Otur da izle bunu bak tatlı bir çizgi film bu.
Tamam tamam anne, izleyeceğim.
Salih gel sana hikaye anlatayım oğlum. Askerlik anımı anlatayım ben. Boş ver sen şimdi onu.
Olur baba.
Sen de ileride askere gideceksin sonuçta. Koskoca adam olacaksın yani. Değil mi Salihciğim?
Evet.
Gel babanı şöyle kucağına otur, anlatsın baba sana.
Anlat.
Şimdi oğlum biz iki tane jandarma, 7 tane er, bir tane de astsubay. Böyle bir kadro. Dağda yürüyoruz, tamam mı?
Hı hı. Evet.
Sonra birden çalılıkların arasından bir ses geldi.
Hı hı.
Bizim komutanın da yanında bazuka var. Bazukayı bana verdi. Çalının arasına bir sıktım bazukayı oğlum var ya.
Aa.
Üf.
Bir bamladı böyle çalının içi.
Aha.
Çalının içinde düşman askerleri. 50 tane.
Oo.
Çıktılar böyle içeriden. Diyorlar vurma bizi, vurma bizi diyorlar. Ben acır mıyım tabii, çıkarttım bıçağı. Tak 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 tak. Harika şekilde var ya.
Oo.
Öf. Hepsini yakaladık o gün oğlum.
Ya, bey hani bazukaydı?
Vay.
Bıçak dedin. Allah Allah.
Hanım işte bazuka bıçak. Karışma şimdi. Sonra oğlum oradan sonra bana rütbe verdiler biliyor musun?
<chuckles>
Vay. Helal babama be.
Aynen. Aynen binbaşı asteğmen rütbesi verdiler bana.
Vay. Helal baba sana.
Eyvallah oğlum. Ya öyleydik işte biz. Bizi tanıyan bilirdi. Bizi bilen tanırdı yani. Öyleydi askerde.
Ben de senin gibi olmak istiyorum baba.
İnşallah oğlum yani bir benim gibi olmak o kadar da kolay bir şey değil yani. Annen çok iyi bilir. Değil mi hanım?
Tabii, tabii, yani, oğluşum babam böyle çok çalışkan, çok dürüst bir adamdı hep.
Lan Salih, bacağıma doğru bir sıcaklık var oğlum. İyi misin sen?
İyiyim baba. <chuckles>
Oğlum İn kucağımdan ya. Hanım al şunu ya. Pırtladı galiba. Allah kahretmesin mi ya?
<chuckles>
Öf, gideyim dışarı.
Yaramaz oğlum, yaramaz, yaramaz bu.
Şu üstümü silkeleyeyim dışarı. Osurdu üstüme.
<chuckles>
Yaramaz bu benim oğlum ya gerçekten.
Evet. Hanım bir al da çocuğa bir kitap oku ya. Bir Pamuk Prenses, bir Yedi Cüceler bir şey oku çocuğa.
Ay, dur dur. Gel oğlum ben şimdi sana harika bir masal anlatacağım, tamam mı?
Tamam anne.
Ama bak bu çok gerçek bir masal. Bana da bunu büyük büyük annem anlatmıştı.
Allah Allah.
Evet. Şimdi ormanın derinliklerinde yaşayan bir tane yaşlı bir kadın varmış, tamam mı? Bu kadın böyle, aslında bir sihirli güçleri varmış, büyücü gibi bir şeymiş ama çok iyi kalpliymiş. Bir gün, 2 tane kız kardeş, yollarını kaybetmişler ormandan, ve cadının evine, yani bu sihirli kadının evine gideceklermiş. Birincisi gitmiş işte kızlardan. Kapıyı çalmış tık tık tık.
Hı hı.
Yaşlı kadın açmış demiş ki evladım gir içeriye işte ben çok hasta yaşlı bir kadınım ne olur bana yardım et. İşte şey demiş yaşlı kadın hani benim bakıma ihtiyacım var bana yemek yap, evimi temizle, saçlarımı falan üstümü başımı temizle demiş. Birinci kız çok kötü kalpliymiş. Kızmış bağırmış demiş ki pis kadın seninle uğraşamam defol git falan demiş.
Evet.
Kadın da üzülmüş, sihirli kadın. Tamam demiş, git demiş ama demiş evine gitmek istiyorsan buradan, nehrin öbür tarafına geçeceksin ama nehrin suyu siyah olursa geç demiş. Bu nehrin suyunun siyah olması onun kalbinin kötülüğünü temsil ediyormuş.
Oo.
Daha sonra, öbür kardeşi gelmiş bu yaşlı kadının evine, sihirli kadının evine.
Oo.
Demiş ki, Kadın yine aynı şeyleri söylemiş.
Hı hı.
Demiş ki "Ya kızım işte benim bakıma ihtiyacım var, temizliğim var, bulaşığım var, işte saçlarımı falan temizle." demiş. Kız da çok iyi kalpliymiş. Demiş ki "Teyzeciğim ya ben sana kıyamam yardım edeyim." demiş. Her şeyine yardımcı olmuş. Böyle yemek yapmış, evini temizlemiş, üstünü başını yıkamış, bir güzel yardımcı olmuş. Sonra kadın da demiş ki sihirli olan kadın, "Ya sen ne iyi kalplisin." demiş. "Sen" demiş "evine nasıl gideceksin ben sana söyleyeyim." demiş. "Bu nehirde" diyor "beyaz su akarsa bu beyaz sudan hemen geç evine varacaksın." demiş. Ondan sonra 1. kötü kalpli kız geçmiş siyah suda. Kız bir çirkin olmuş, bir çirkin olmuş ki var ya böyle içinin kötülüğü dışına vurmuş. Sonra beyaz su geçerken de kız geçmiş, bir güzel olmuş, bir güzel olmuş ki iyi kalpli olan kız. İçinin güzelliği dışına vurmuş. Bu da böyle bir hikâye.
Aa,
Yani, içimizin güzelliği her zaman dışımıza vurur oğlum. O yüzden her zaman içini güzel tut, olur mu?
tamam anne.
Aynen oğlum. Bak mesela annene bak. Ne kadar güzel. Annenin içi de öyle güzel işte. Anladın mı?
Ay, bey çok teşekkür ederim.
Anladım.
Çok teşekkür.
Aynen.
Anladım baba.
Bak bana mesela.
Yakışıklı babam.
Eyvallah oğlum. Çok sağ ol.
<chuckles> Yakışıklı babacık, yakışıklı.
Anne.
Yalnız hanım sen şu çocuğu azıcık ver de ben oğlum.
O.
Ay.
Lan hanım ne yapıyorsun?
<chuckles> Ya, bu <unintelligible> oğlum seni alacağına kucağına.
<laughs>
Sakar bebek, sakar biraz.
Oğlum gel bakayım.
Efendim baba. Heh,
Gel bakayım şöyle. Ne, hanım bizim niye küvetimiz yok ya?
geldim.
Ben bu çocuğu yıkamak istiyordum.
Ay.
Ya baba sonra sonra baba. Sonra lütfen, sonra lütfen baba sonra.
Ya yok. Kokuyorsun kokuyorsun. Üstüme osurunca anladım ben. Pis kokuyorsun.
Baba sonra sonra yapmak istemiyorum.
İyi, iyi annen yıkar o zaman bak söyleyeyim. Utanıyorsun annenden.
Tamam. Tamam.
Yok yok, utanmaz utanmaz, ben onun annesiyim. Utanır mı hiç?
İyi peki.
Baba.
Yok utanıyor hanım. Heh. Ne oldu oğlum?
Annem hani akşam nöbet işine gidecekti. Niye hala gitmedi?
Hanım sen niye gitmedin gerçekten? İş iptal mi oldu bugün?
Ya, bugün hava durumundan dolayı, marketi açmayacaklarını söylediler. Mesaj geldi. Ben de hiç bozmadım yani, böyle çok güzel ailecek vakit geçiriyorduk, değil mi oğlum benim?
Ya hadi oğlum.
Evet anne.
Hepiniz toparlanın da bir dondurma ısmarlamaya götüreyim sizi. Ne dersiniz?
Oley oley dondurma yiyeceğiz.
Gel bakayım gel kucağıma gel. Hadi arabaya gidiyoruz.
<laughs>
Hanım sen de üstüne bir şey giyeceksen giy kalın. Üşüme dışarılarda.
Yok yok, iyiyim böyle, hadi gidelim. Şu kapıyı da kapatayım. Heh.
Aman kitle hanım daha önceki gibi olmasın bak sıkıntı oluyor sonra oğlum.
Kilitledim.
Salih rahat mısın oğlum?
Oturdum baba ben. Rahatım rahatım baba. Kemerimi de bağladım.
Hanım atla.
Aferin benim akıllı oğluma benim.
Tamam, buradan
Aferin, aferin.
Hadi.
çıkartmaya bir türlü alışamadım. Sokup çıkartma. Heh, tamam.
Dondurmacıya gideceğiz. Oley.
Hadi bakalım.
Anam
Baba.
İniyoruz.
geldik.
Gel bakayım Salihciğim.
Oley oley.
Oğlum neli dondurma istiyorsun?
Çilekli.
Çilekli. İyi peki. Al bakayım.
Teşekkürler baba. <laughs> Oley.
Rica ederim oğlum. Al.
Oley.
<chuckles>
Aa, aa, telefon çalıyor bir dakika.
Aa, Luna Park. Ah.
Ha, tamam sen konuş konuş. Gel oğluş gel biz de şu köşede oturalım da deniz havası alalım biraz. Gel bakayım gel.
Tamam anne.
Akıllı oğlum benim gel.
Hanım
Efendim bey?
ya bizim usta vardı ya. Ben onun arabasının anahtarını bizim evde unutmuşum. Bir alayım da geleyim. Sıkıntı olur mu? 2 dakikaya gelirim.
Ha, yok yok sen git gel tamam biz buradayız.
Tamam.
Oğlumla biraz takılırız hem.
Salih annene sahip çık oğlum.
Tamam baba.
Ay ben kendime sahip çıkarım ya. Şu adam yok saçma sapan espri.
<laughs>
<chuckles> Gel oğluşum gel gel otur otur. Gel Anam.
Anne gel oturalım.
Belki dönme dolaba da bineriz.
Anne.
Ay şuraya oturayım yanına yanına.
Aa. Gel anne gel. Bak anne ben dondurma yiyorum.
Hı.
Nam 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 nam.
Ay, çok güzel çok güzel.
Nam nam nam.
Bak çilekli çilekli ikimizinki de oğlum.
Nam nam nam.
<chuckles> Ben bir tane daha alayım mı sana?
Bitti. Olur olur. Bir tane daha olur.
Tamam hadi gel beraber birer tane daha yiyelim ya.
Hadi.
Zaten böyle güzel havada yeriz biz.
Tamam.
Oh.
Başka neli var anne?
Bakalım hemen neli varmış. Çikolatalı var, çilekli var, bir de vanilyalı. Hangisini istersin sen oğlum?
Fark etmez anne. İstediğini al.
Tamam, sana çikolatalı alayım.
Tamam.
Ah, aferin.
Teşekkürler.
Ben Afiyet olsun oğlum.
Teşekkürler anne.
Ben neli alsam acaba?
Hop. Oturdum ben anne.
Tamam oğlum, ben de bir tane çikolatalı aldım geliyorum.
Nam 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 nam.
Ay anca gelebildim kusura bakmayın ya.
Nam nam.
Bana aldınız mı dondurma?
Ay, ben hemen alayım istersen.
Tamam ben alırım ben alırım. Hiç beni düşünmeyin zaten.
Ay, kızdı kızdı.
<laughs> Kızdı.
<chuckles>
Baba kızdı.
Evet neler yaptınız bakayım?
<unintelligible>
Sohbet ettik annemle. Dondurma yedik.
Oh, bir tane şey de var ya o havaalanının orada bir dondurmacı var o efsane yapıyor biliyor musun? Tadı damağımda kaldı da buraya yakın değil ya.
Ay haklısın, doğrudur.
Çok güzel yapıyor. Her neyse ne diyeceğim? Evde size bir sürprizim var.
<gasps> Sürpriz mi?
A, ne sürprizi ya?
Vallahi bayılacaksınız bence.
Aa.
A, Salih oğlum baba ne diyor baksana.
Eve gidelim o zaman baba. Ben sürprizimi çok merak ediyorum.
Salih uslu olacak mısın oğlum bugün?
Olacağım olacağım. Hadi.
İyi peki. Hadi hanım o zaman Salih'i al da yavaştan.
Tamam. Hadi oğlum gidelim.
Şöyle.
Ay, çok merak ettim.
Oo. Anne babamız bize sürpriz yapacak.
Anam.
Acaba ne yapacak?
Abi kolay gelsin. Çok güzel yapıyor.
Hadi. Hadi gidelim.
Geldim hanım.
Hadi.
Çok merak ediyorum. Ne yaptın?
Şimdi göreceksin oğlum. Bak çok merak ettiğini biliyorum. Şöyle duralım. Yok bu garaja sokmayacağım. Çıkartamıyorum buradan arabayı.
Ben gideceğim, ben gideceğim.
Dur dur, gözlerinizi kapatın. Gözlerinizi kapatın.
Gözlerimizi kapatalım mı?
Aynen. Sen Salih gel bakayım yanıma. Kucağıma gel bakayım.
Tamam baba.
Hanım sen de gözlerini kapatmışsın zaten. Gel yavaş gel.
Tamam. Hadi, hadi bakayım. Ay.
Acaba ne yaptı anne babam bize?
Hiç
Evimiz biliyorsunuz böyle bir evimiz var. Güzel değil mi evimiz?
Evet. Evet.
Çok güzel. Yeni taşındık zaten, çok olmadı.
Ama evimiz bu kadar değil aslında.
Nasıl ya?
Aa.
Tabii. Bakın şimdi.
Allah Allah. O çok karanlık, göremiyorum.
Nerede buranın ışığı? Ha, hanım yaksana ışığı ya. Heh.
Yaktım, yaktım. Hıh.
Oğlum hazır mısınız? Hazır mısınız?
Hazırım. Hazırım.
Evet.
Dadat!
Ay, havuzumuz var. Havuz yaptırmış.
Aynen Salih. Bak buraya sana neler aldım.
<gasps> Futbol topu. Aa, gol.
Oğlum sesli top aldım senin için. Bak böyle attıkça gol diye ses yapıyor.
<gasps>
Bak. Bak bunlara bak bunlara.
Aa, salıncak. Oley.
Ay, çok güzel, çok güzel ya.
Oley. Oo.
Dur sallayayım oğlum seni. Hop.
Hop. Hop.
Oğluş eğleniyor mu? Çok güzel, çok güzel.
Çok güzel.
Ay.
Oh iteyim şöyle. Salih'i itelim. Oğlum hadi git güzelce üstünü giyin istiyorsan havuza girelim.
Oo. Baba, ben böyle giyeceğim.
Heh. Gir be
Girsin şu.
Hadi.
oğlum canın sağ olsun. Tutayım mı seni? Korkuyor musun?
Yok, korkmuyorum ya, ben sudan korkmuyorum. Ah.
Bak alıştır alıştır oğlum.
Ah.
Şşt, dur.
<laughs>
Dur bak bak aferin benim oğluma. Bırakacağım şimdi, hazır mısın?
Hazırım baba.
3, 2, 1. Bak bir şey olursa şu kenarlardan tutun tamam mı oğluşum? Şöyle götüreyim.
Tamam baba.
Bıraktım.
Hop.
Vay.
<laughs> Bak baba.
Vallahi doğuştan yetenekli ya. Aferin benim oğluma. Hanım biz de çocuk havuzunda yüzüyoruz farkında mısın?
Bak.
Çocuğu bırakalım buraya.
Ay. <chuckles>
Oh çok da güzelmiş.
Oo. Baba bak, sırt üstü yüzüyorum.
Salih oğlum bak bu tarafta yüzme sen tamam mı? Burası çok derin.
Tamam baba, orada yüzmem.
<chuckles>
Oh çok güzel. Devam devam.
<laughs> Çok güzel. Oo, havuzumuz var artık, oley.
Ay, bey burada var ya akşamları mangal yaparız böyle ailecek. Hatta hafta sonları piknik de yaparız ya. Çok güzel gerçekten.
Baba ben çıkamıyorum.
Hanım her şeyi düşündük.
Baba ben çıkamıyorum. Heh, çıktım baba.
Hadi. Heh, aferin. Oğlum bak burada da güneşlenin diye şezlong aldım böyle yatarsınız.
Vay.
Tamam mı?
Oh.
Oh.
Ay, çok güzel, çok güzel.
Vallahi çok güzel baba.
<chuckles>
Tam evi istediğiniz gibi yaptım. İstediğiniz zaman suya girin, istiyorsanız çıkın.
Oley be.
Ben azıcık şurada oturayım ya, biraz yoruldum. Bu işlerle uğraş.
Piknik. Piknik masası.
Sabahtan beri telefonla konuşuyorum.
Aa, evet baba, çok teşekkürler.
Rica ederim oğlum. Her şeyi sizin için yaptım ben.
Teşekkürler baba.
Al oğlum su iç biraz al. Ah.
Ah, teşekkürler anne. Nyam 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 nyam.
Afiyet olsun.
Oh.
<chuckles>
Baba.
Aferin benim güzel oğlum. He oğlum.
Baba. Öpeceğim seni baba. Gel buraya gel.
Öp bakayım babanı.
Mua.
Oh canım oğlum benim, ne güzel de öpermiş babasını.
<laughs> Baba çok güzel ya.
Vallahi her şeyi mutlu olun diye yaptım bak. Her şeyi mutlu olun diye yaptım.
Çok teşekkürler baba.
Bey var ya, ya cidden çok mutlu olduk biz.
Rica ederim oğlum.
Baba.
Estağfurullah elimden geldiğince. Efendim oğlum.
Havuza girdik, gezdik, dolaştık. Ben çok yoruldum. Biraz uyusam olur mu?
Olur oğlum gel. Hanım çocuğun ninnisini söyleyeceğim mi?
Söylerim, söylerim hadi.
Anam şurayı da niye kapatıyorsa. Allah Allah. Dışarıda şalter attı galiba.
Ah, oh,
Ha, evet. Ben halledip geliyorum.
oh.
Tamam hanım, ben de şurada bekleyeyim de bari hallet. Hep oradan atıyor oğlum biliyor musun şalter? Bu evde öyle elektriksel bir sıkıntı var.
Yaptım, yaptım bey. <chuckles> Şartel atmış ama hallettim. Hadi gidelim.
Bakayım. Heh, tamam olmuş hanım, gel gel. Ya oğlum hep oluyor burada biliyor musun ya? Bunun bir fazlarını değiştirmek lazım. Ay hanım ne yapıyorsun?
Olabilir baba.
Ulan kapıyı kapat. Heh, tamam. Hadi oğlum şöyle güzelce bırakayım seni.
Hadi baba, iyi geceler. Ben biraz uyuyacağım.
Tamam güzel uyu oğlum. Hadi hanım yavaşça çıkalım. Ses yapma.
Tatlı oğlum hadi.
Piş, piş.